Nejat Bey, iyi akşamlar. Ayakta duramıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz? Nejat Bey.
Siz ayakta duramıyorsunuz. Siz ayakta duramıyorsunuz.
İyi geceler arkadaşlar. Burası Kaybedenler Kulübü.
Hedef kitlemiz.
Çok iyiymiş.
Yani aslında bir aile olduk. Biraz şey, ne, ne denir? Ee, Türkçesini bulamayacağım da. Yani ucubeler şeyi, birlikteliği olduk yani hep beraber. Hepimiz biraz salağız. Eğer televizyonda bundan sonra bir iş yapacaksam Jönmen oynamak istemiyorum ya. Böyle seven adam falan oynamak istemiyorum artık.
E dışarıdan biraz aslında böyle sarsak bir herif gibi görünüyorum da ben planlı yaparım işlerimin çoğunu.
Öyle mi?
Nejat, ne diyorsun filmle ilgili olarak?
Tane film. Domuz mamulleri yok.
Ne yok?
Domuz mamulleri yok.
Evet. Saf.
Yalan söylemiyoruz yani.
Saf, samimi. Öyle mi değerlendiriyorsun?
Nasıl?
Saf mı, saf olarak mı değerlendiriyorsun, samimi olarak mı değerlendiriyorsun?
Ee, temiz diyelim.
İşler Kaan Tok, Tangöze ve Teoman'la eve çıkmak. Tehlikeli bir ev olur orası. Yani cesaret ister eve çıkmak.